İzmir'de artık gökdelenler daha güvenli. Yeni teknolojiler yangınla mücadelede çığır açıyor. Yüzlerce metre yükseklikteki gökdelenlerde çıkabilecek yangınlarla mücadele artık daha kolay. İzmir İtfaiyesi'nin yeni aldığı 118 araç içindeki iki özel model dikkat çekiyor.
İzmir İtfaiyesi'nin bünyesine yeni eklediği bu robotik aracın Türkiye'de bir benzeri yok. Araç içinde insan olmadan uzaktan kumandayla kimyasal yangınlara müdahale imkanı tanıyor.
8 kameralı araç gece görüş kabiliyetine de sahip ve paletleriyle bir tanka andırıyor. İzmir İtfaiyesi'nin gözbebeği ise 104 metrelik merdivene sahip bu araç. Türkiye'de bir benzeri yok.
İzmir İtfaiyesi'nin bünyesindeki bu yeni aracın adı hidrolik platform. Hidrolik platformdan Türkiye'de sadece bir adet var, o da İzmir'de. Dünyada da bu araçtan sadece 8 tane var. Evet, hidrolik platformun en çarpıcı özelliği gökdelenlerdeki yangınları söndürebilmesi. Bu araç 104 metreye kadar yükselebiliyor.
İzmir İtfaiyesi'ndeki yeni araçlar tanıtıma katılan itfaiye alanındaki dünyaca ünlü uzmanları bile etkiledi.
Avrupa'daki pek çok ülkede bu araçlar yok. Türkiye itfaiyecilik alanında gerçekten çok ileri düzeyde.